Efendim iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, iki gün sonra on dört Mart Tıp Bayramı biliyorsunuz. Hekimlerimizin, bizlerin bayramı. Onun için sizlerin affına sığınarak bu akşam bir rahatsızlık, bir hastalık yerine hekimliği, hekimliğin sorunlarını, hekimliğin kişiliğini, hekimliğin ne demek olduğunu sizlerle konuşmak istiyoruz. Efendim ben lafı fazla uzatmadan önce canlı yayın telefon numaramızı hatırlatıyorum size. sıfır iki yüz on iki iki yüz seksen dokuz sıfır üç seksen altı. Doğru söylemişim. iki yüz seksen dokuz sıfır üç seksen altı. Evet Mansur abi, böyle bir programı neden düzenledik bu akşam?
E, konukları tanıtmadan e, böyle bir yaptın.
Evet, onu bilerek yaptım. Sonra biz tanıtacağız sırayla.
<laughs> Peki. E, şimdi Türkiye'de e, bir sağlık sorunu olduğu gerçek. Ve Türkiye'deki sağlık sorunları e, bir Batı ülkesinden veya Amerika'dan çok farklı. Peki niye daha iyi değil? Niye daha iyiye gitmiyor? Bunlar hep aramızda konuştuğumuz şeyler. E, hekimlerin e, hekimlere düşen görev ne? Hekimlerin ne kadar rolü var? Bir de bizim dışımızda kimlerden kaynaklanıyor? Hangi müesseselerden kaynaklanıyor? Bunları hep aramızda tartışmıştık. Onun için de evet.
Lafını unutma abi. Ben ilk konuğumu size tanıtmak istiyorum sevgili seyirciler. Efendim,
Ben de dedim ki zaten onun için de bu konuk dedim.
evet, Sayın Doktor Serdar Savaş bizleri kırmadı efendim. Kendisi bizim kardeşimiz, bin dokuz yüz altmış doğumlu, Danimarka'dan, Kopenhag'dan, evet bin dokuz yüz altmış Adana doğumlu.
Pardon, Adana doğumlu.
Abi sen böyle bu... <laughs>
Evet, Adana olunca tabii ben bunun belirtilmesini istiyorum.
Evet, yani çok başarılı bir ilimiz.
Evet.
Ee, Sayın Doktor Serdar Savaş kardeşimiz dedim. Kopenhag'dan bugün indi, programımıza katılmak için geldi. Ben şu andaki görevini hemen açıklamadan önce minik bir yaşam hikayesini size vermek istiyorum. Sayın Doktor Serdar Savaş'la ilgili. Efendim, Doktor Serdar Savaş tıp fakültesini bitirdikten sonra, Kabataş Erkek Lisesi'ni bitirip arkadan tıp fakültesini bitirdikten sonra ülkemizde çok erken Kusura bakmayın, ben de heyecanlıyım. Çünkü hakikaten hekimlik kimliğinin, hekimliğin nasıl bir kimlik olduğunun anlaşılması adına bunları anlatmamız çok önemli. Çok genç yaşta çok önemli görevlere getirildi Türkiye'de. Ee, mecburi hizmetini yaptığı Adana'da, değil mi?
Önce Diyarbakır'da, sonra Adana'da, evet.
Önce Diyarbakır'da, sonra Adana'da en genç sağlık müdürü oldu. Daha sonra çok önemli müsteşarlık görevinde bulundu.
Müsteşar yardımcılığı yaptım.
Müsteşar yardımcılığı görevinde bulundu. Daha sonra Cumhurbaşkanımız Özal'ın vefatıyla Türkiye'de taşların yerinden oynamasıyla bin dokuz yüz doksan üç yazında Sayın Serdar Savaş müsteşar yardımcılığı görevinden alınıp sağlık ocağı hekimliğine getirildi. Fakat aynı gün Doktor Serdar Savaş evinden arandı ve Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Başkanlığı Savaş'a görev teklif etti. Ve e, sevgili seyirciler, şu anda Doktor Serdar Savaş Dünya Sağlık Teşkilatı Avrupa ikinci Başkanı olarak Danimarka'da, Kopenhag'da görev yapıyor. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsın Serdar'cığım?
Sağ olun. Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Davetiniz için teşekkür ederim. Bu güzel sözleriniz için teşekkür ederim. Ve meslektaşlarımızla birlikte olduğumuz için de son derece mutluyum. Sağ olun.
Sağ ol, biz de teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Efendim diğer konuğumuz Profesör Doktor Mustafa Öz. Ayhancığım, o, e, doktor, profesör, hocamızı da senin tanıtmanı rica ediyorum.
Evet, değerli hocamız, kendisi de bin dokuz yüz ellide İstanbul Tıp Fakültesinden mezun olmuş ama Tıp Fakültesinde devlet bursuyla okuduğu için ekonomik nedenlerle galiba, değil mi hocam?
Evet.
Ondan sonra dört sene sağlık ocağı tabipliği yaptıktan sonra Amerika'ya gidip Amerika'da kalp damar cerrahisi, göğüs cerrahisi ihtisası yaptı, yapmış ve kırk dört sene Amerika'da yaşamış. Yaşadığı süre içinde en sonunda Jefferson Medical School'un cerrahi bölümünde, kalp ve göğüs cerrahisi bölümünde profesör olarak görev yapmış. Birçok hasta, birçok ameliyat, çok başarılı bir meslek yaşamından sonra ülkesine geri dönüp son bir buçuk yıldır Amerikan Hastanesi'nde ve Florence Nightingale Hastanesi'nde sağlık hizmetlerinin kalite kontrolünde kendi deneyim ve tecrübeleriyle katkıda bulunuyor. Aynı zamanda tabii yine her hekimin birinci vazifesi hasta bakmak olduğu için yine hasta bakmaya da devam ediyor. Ayrıca Sayın hocamızın bir başka e, <clears throat> özelliği de <clears throat> pardon <clears throat> yine e, çok değerli bir hekimin babası. E, Profesör e, Doktor e, Mehmet, e, Mehmet Öz'ün babası. Mehmet Öz de e, Amerika'da e, yine e, çok e, önemli e, Kolombiya e, Üniversitesi'ne bağlı bir klinikte e, kalp e, damar cerrahisi üzerine çalışıyor. Mehmet Öz'ü daha çok biz e, işte basın yoluyla e, Clinton'ın doktoru falan diye tanıyoruz. Clinton'ı muayene eden Amerikan başkanını.
Yeltsin'e
E, Yeltsin'e ameliyat yapacak olan e, doktor daha sonra yapılmadı. E, hocam hoş geldiniz. E, tabii sizin e, kariyerinizi ve e, bütün e, hayatınızı anlatmak için e, birçok e, program e, hiç durmadan devam etmek lazım. E, bir takım şeyleri tabii e, atladık e, kısa geçmek için. E, hoş geldiniz.
Efendim ben de teşekkür ederim sizlere beni buraya davet ettiğiniz için. Ee, benim neredeyse ilk tecrübem bu televizyon programlarında. Ee, epeyce hem heyecanlandım hem de gurur duydum davet edildiğim için. Ee, İnşallah iyi bir konuşma yaparız. Ee, suallerinizi cevaplandırmaya çalışacağız tabii bu mevzuda.
sağ olun. Sevgili e, hekim arkadaşlarımızın, hekim abilerimizin e, hepsinin bizleri izlemesini özellikle rica ediyoruz efendim. Çünkü iki gün sonraki o gün bizlere çok özel bir gün. Sevgili Serdar, e, biz zaman zaman yurt dışı kongrelerine gittiğimizde sağ ol senin ev sahipliğinle karşılaşırız. Dünya Sağlık Teşkilatı gibi bir teşkilatın o o böyle görkemli binasının içinde o gerçekten senin e, başarına yakışır, o layık makamında seni ziyaret etmenin de onurunu biz duyduk. Ben bir şey sormak istiyorum. Bu başarının sırlarından birazcık bahsedebilir misin?
Valla başarının sırrı aslında çok fazla bir sırrı yok bence. Bence insanın yaptığı işe yüreğini koyması, aklını koyması ve ilkelerden hareket etmesi, ilkelere dayanması, zikzak çizmemesi, belirli ilkeleri her kararında uygulaması ve en önemlisi dediğim gibi hem aklını hem de yüreğini işine bütünüyle e, vermesi.
Uluslararası e, çalışan bir kurum tabii Dünya Sağlık Örgütü, e, Sağlık Organizasyonu'nun en üstü. E, böyle bir kurumda e, bir Türk hekim olarak e, Yani Avrupa Bölge ikinci Başkanlığı, yani e, belki e, işte e, söylenince çok fazla önemli bir e, mevki gibi gözükmese de biz bunu hekimler olarak biliyoruz ki çok e, büyük bir mevki. E, Sayın Hocam da Amerika'da bir e, cerrahi kliniğinde e, profesör olarak çalışıp işte orada e, işte klinik yöneticiliği yapmak, yani böyle uluslararası başarısı olan e, iki çok değerli e, Türk hekimi. E, bunlar hakkında e, ne diyorsunuz? Yani böyle bir Türk'ün dışarıda hekim olarak veya sağlık e, yöneticisi olarak e, başarılı olabilmesi e, herhalde biraz daha farklı bir e, başarı değil mi?
E, tabii e, e, ne kadar e, çok Türk, e, yalnız meslektaş olarak söylemiyorum, Türk olarak söylüyorum. Ne kadar çok Türk ve Türk arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz ve vatandaşımız dışarıda çalışıp e, muvaffak olurlarsa e, Türkiye'nin adını duyururlar. Bizim de buna çok ihtiyacımız var, hele hele bugünlerde. E, çünkü e, Amerika'da topu topu mesela e, iki üç yüz bin kişi civarında bir Türk toplumu var. E, halbuki bizim e, rakiplerimizin yaptığı lobiler bizim e, aşağı yukarı milyonlarla ölçülecek e, rakamlara ulaşıyor. E, dolayısıyla e, eksik kalıyoruz. Mamafi e, oraya giden vatandaşlarımız, ben Amerika'dakilere söyleyebilirim, e, maşallah çok iyi çalışıyorlar ve e, e, Türk olmanın e, yalnız kendileri değil, e, bütün e, Türk vatandaşlarına ve buradaki Türk e, vatandaşlarımıza e, gurur verecek derecede muvaffakiyetler elde ediyorlar. Bunun için de çalışmak lazım tabii.
So- Sonra da hocam o başarılarını, e, edindikleri deneyimleri e, getirip Türkiye'ye, e, Türkiye'de katkıda bulunuyorlar sizin gibi. E, Serdar da e, yakında Türkiye'ye dönüp bir şeyler yapmasını bekliyoruz değil mi?
Çok ilginç esasında.
Yaptığı, pardon, Serdar'ın yaptığı çok şeyler var Türkiye'de. Aslında onlardan da bahsetmek gerekir.
Tabii şimdi çok ilginç bir program abi. Şimdi bir hekim abimiz kırk dört yılını Amerika'da geçiriyor, burs alıyor, gidiyor, çalışıyor, öğreniyor, dönüyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında döndünüz değil mi?
Ve bin dokuz yüz doksan sekizin başına döndüm.
Evet. Diğer doktor arkadaşımız da Türkiye'de çalıştırılamıyor. <laughs> Yurt dışına gidiyor. Orada Avrupa ikinci başkanı oluyor. Türkiye'de kalmak ister miydin Serdar?
Tabii benim yurt dışına gitmek gibi bir düşüncem hiç yoktu. Ben çünkü hayatımı, her şeyimi kendi ülkesine vakfetmiş, idealist yetiştirilmiş bir insanım. Annemden babamdan aldığım eğitim bu idi. Onun için ben bir ekiple birlikte gece gündüz çalışıyorduk. Türkiye'de bir sağlık reformu yapmak, programa başlarken Mansur abi bahsetti.
Evet.
Sorunları hep konuşuyoruz ama bu sorunların çözümleri de var. Bu çözümler neler olabilir diye gerçekten e, Kendimizi yetiştirerek, ben tıpla birlikte hukuk tahsil ettim. Sonra sağlık ekonomisi tahsil ettim. İşin farklı boyutlarıyla nasıl çözüleceğine yönelik projeler hazırladık ve o projelerin uygulamaya geçip Türkiye'de e, sağlık sorunları, en azından sağlık hizmet sistemindeki sorunları çözülmüş bir ülke olarak görmek mümkündü. Ama e, hep şunu söylüyorum, ben Türkiye'deki sorun teknik olmaktan veya sorunun nasıl çözüleceğinin bilinip bilinmemesinden ziyade bir politik irade e, eksikliğinden kaynaklanıyor. Ve e, o yıllarda bin dokuz yüz doksan üç yılında ben Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldım.
Evet.
E, o yıllarda e, hazırlanmış yasa tasarı taslaklarıyla yönetmeliklerine varıncaya kadar bütün teknik çalışmaları, e, ekonomik, finansal e, altyapı çalışmaları hepsi hazırlanmış bir e, proje paketi var idi. Ama onu e, siyasi irade uygulamaya koymak istemedi. O, o iradeyi göstermedi. E, o zaman da teknisyene yapacak bir iş kalmıyor. Hele bir de sizi görevinizden alırlarsa zaten. E bir de size hadi gelin uluslararası alanda sizden faydalanalım deyip de mesleki yeterliliğinizi sunabileceğiniz bir ortam yaratılınca da e, sonuçta biz insanlığa hizmet etmek üzere yetişmiş insanlarız. Hipokrat yemin ederek mesleğe başlamış insanlarız. Yeminimizi tutarak hizmete devam ettik.
Bir şey var yalnız Serdar'cığım. Ee, senin bakanlığa gelmeden önce de ki hekimlik hayatında da e, başarıların var. İstersen biraz onlardan da bahseder misin? Böyle ilk hekimlik yıllarında e, yaptığın çalışmalardan. Yani bakanlığa da boşuna getirilmedin zaten, değil mi ya bu?
Bir de maalesef abi o sözünü unutma da e, sen bir şey hatırlattın. Aynı yıllar bizim de çok sevdiğimiz devlet görevinden ayrıldığımız yıllarda hatırlarsın.
Ayrıldığımız yıllarda. Yani senin e, ayrılmanla e, bizim de aynı döneme geliyor aşağı yukarı.
Evet. Zaten şöyle, yani bizim yaşadığımız hadiseler ne benim şahsıma e, özgü, münhasır olaylar değil.
Tabii.
Türkiye'nin genel koşullarının bana yansıması, size yansıması, binlerce başka insana yansıması.
Bence hekimin memur yapılması. Hekimden memur olmamalı diye düşünüyorum.
Olmamalı.
Hekimi memur yapıp altı yüz elli yedi sayılı kanuna tabi ederseniz bunlar olur.
Tabii hekimlik kavramıyla benim kafamda insan kavramı son derece özdeş.
Evet.
Ee, hekim olmak sonuçta insan olmak. İnsan olmak da zor zanaat.
Zordu. <laughs>
Yani e, onu öyle görmek lazım. Ben e, sizin sorunuza e, cevap olarak Diyarbakır'da başladım hekimliğe ilk kez. Bir sağlık ocağı hekimi olarak başladım. Ve sağlık ocağını boyayarak işe başladım. Masalarını çakarak başladım, zımparalayarak başladım. Pembe oda yaparak, işte bilmem mavi oda yaparak başladım. Ve orada e, son derece güzel bir hizmet verme imkanım oldu. E, yörenin halkıyla gayet yakın ilişkilerim oldu. E, hiç unutmam, bir defasında bir yaşlı e, e, hastam odaya girdi. Odada halı var, böyle tertemiz bir oda, güzel hazırlamıştık. Ben buyurun amca dedim, geldi. Buyurun oturun dedim. Karşımda böyle esas duruşta duruyor, sanki askerdeki gibi. Buyurun dedim.
Şöyle bir döndü. Bana mı değilsin dedi. Size diyorum, buyurun oturun dedim. Oturdu. Ne içersiniz dedim. Yok ben bir şey almayayım dedi. Buyurun dedim, bir çay kahve bir şey için ısrar ettim. Bir çay ısmarladım. Sonra derdiniz nedir dedim. Vallahi dedi hiçbir derdim kalmamıştır doktor bey dedi. <laughs> Ve ben ısrar etmeme rağmen amca bana derdinin ne olduğunu söylemedi. Sen bana güler yüz gösterdin, oturacak yer gösterdin, çay ikram ettin.
Geri göster.
Ben sana artık söyleyecek derdim kalmadı. Ben iyileştim dedi ve gerçekten derdini de söylemedi.
Aa, ne güzel.
Hocam sizin sağlık ocağınız nasıldı?
Ben de, ben de Serdar Bey gibi e, Amerika'ya gidişim e, neredeyse bir mecburiyetin neticesinde oldu. Çünkü e, burada asistanlığa giremedim. E, iyi bir talebeydim okulumda. E, belki de en iyilerinden bir taneydim. E, fakat e, dört sene mecbur hizmet gitmek mecburiyetine kaldım. Hükümet tabipliklerinde epeyce uğraştık, didindik. E, fakat e, gördüm ki e, bize verilen e, tahsil ve bizim elde ettiğimiz tecrübeler e, e, bizim e, bizden beklenenin çok altındaydı o zamanlarda. Ben şimdi görüyorum da e, maşallah bizim çocuklarımız geliyorlar bazen Amerika'ya, eskisi kadar fazla halimiz gelmiyor. Çünkü verilen bir imtihan var Amerika'ya gitmek için. Bu imtihanı pek fazla kimse vermiyor Türkiye'de maalesef. E, ama gelenleri görüyorum. E, fevkalade çocuklar, iyi tahsil görmüş çocuklar. E, e, kendimi onlarla mukayese ediyorum. E, ben de çok iyi bir talebeydim ama e, benim yapamadıklarımla onların ne kadar yapabildiklerini şimdi görüp mukayese etmek imkanım oldu. Çok daha iyi yetişiyorlar. Ee, güç günlerden geçtik. E, ihtisas için Amerika, Amerika'ya gitmek mecburiyetine, mecburiyetine kaldık. E, tabii oraya gittim, ihtisasımı yaptım. Genel gerek, genel cerrahi Cleveland'de yaptım. Ondan sonra Emory'de göğüs ve damar cerrahisini yaptım. Buraya gelmek istedim. elli yere mektup yazdım. Buradan gitmeden evvel Amerika'ya elli yere Amerika'ya mektup yazdım. Hepsinden cevap geldi. Ama oradan buraya elli yere mektup yazdım. Kimseden cevap gelmedi.
Çok ilginç.
Kimseden cevap gelmedi.
Şeyde kayboldu yani hocam o.
Ve kayboldum gittim ve, ve orada bana e, kal üniversite dediler ve kaldık. İşte profesör olduk ve hastanenin cerrahi bölümünün başkanı olduk. Sonra e, tabii çoluğa çocuğa karıştık. E, e, onların orada okuması, tahsilleri mecburiyeti hasıl oldu ve
Şu anda da çalıştığınız e, klinikte sizin adınıza bir bölüm yapılıyor galiba, değil mi?
yapıldı bir merkez olarak e, Doktor Mustafa Öz e, Cerrahi Asistanları Yetiştirme Merkezi diye açıldı. E, ve e, benim sözüm şu oldu onlara. Dedim ki e, Benim olduğum yerin ismi Wilmington'dı. Delaware eyaletinin Wilmington şehri. Bu dedim, bu şehir bana otuz üç sene çok iyi oldu. Yani yardım etti. Çocuklarımın tahsilini burada verdim. Ve bu hale geldim dedim. Onun için bu üniversitede bu işi açarsanız dedim. Ben size her sene dedim, e, elimden geldiğince daha ölünceye kadar ufak tefek yardımlar yaparım dedim. Ve o şekilde bir merkez açıldı şimdi orada. E, hatta bundan bir ay kadar önce e, Mehmet'i, benim oğlumu oraya davet ettiler. E, yılın konuşmacısı olarak e, e, ben gidemedim, gitmek istedim ama gidemedim. Ve, ve dedim ki selam söyle herkese dedim. Böylece gitti. Yani dünya değişiyor ve biz de değişiyoruz. Daha iyiye gidiyoruz. Ama çok daha kat etmemiz lazım gelen mesafe var. Bunu buraya geldikten sonra daha yakından öğrendim. Ee, işte Ayhan sen biliyorsun, e, çırpınıyoruz yani. E,
Evet, e, şu anda e, I S O dokuz bine e, kalite e, kalite e, işte e, standardını belgesini alması için Amerikan Hastanesi'nde çalışmalar yapıyorsunuz.
kontrolün.
E, Serdar, e, bu bağlamda sen şu andaki e, konumun nedeniyle e, birçok ülkenin e, sağlık politikasını takip ediyorsun. Böyle bir genel çerçeve içerisinde e, Türkiye'nin durumunu bir değerlendirmen mümkün olabilecek mi?
Tabii. Ee, şimdi şöyle, sağlığın durumunu, bir ülkede sağlığın ne düzeyde olduğunu e, belirten göstergeler var. Şimdi bundan e, işte birkaç gün önce pazartesi günü Dünya Sağlık Teşkilatı'nın genel direktörü Gro Harlem Brundtland, eski Norveç Başbakanıydı. Şimdi bizim genel direktörümüz oldu. O bizim bölgemizi, Avrupa bölgesini ziyaret etti ve orada bir sunuş yapıldı. O sunuşta Avrupa'daki sağlık sorunları nelerdir bunlar ve bir harita. Avrupa bölgesi bütün bildiğimiz klasik işte Batı Avrupa ülkeleriyle beraber eski Sovyetler Birliği'ni, Orta Asya Türk Cumhuriyetlerini, Kafkasları, Türkiye'yi ve İsrail'i de kapsıyor. Kocaman bir harita. Haritada her yer yeşil, bir tek Türkiye kırmızı. Niye kırmızı? Çünkü Avrupa bölgesinde çocuk felcini e, ortadan kaldırmamış tek ülke. E şimdi e, o kurumun en üst düzey yetkilisisiniz ve karşınızda genel direktörünüz var. Haritayı ortaya koyuyor, kendi size bağlı elemanlarınız ve kocaman yeşil bir harita, her yer yemyeşil, Türkiye kırmızı, işte tek polio, çocuk felci olan ülke. Arkasından tüberküloza geçiliyor, verem işte en yüksek olan ülke. Arkasından sıtmaya geçiliyor, sıtmanın hala görüldüğü ülke.
Bugün gazete haberi olarak da vardı, utanç verici bir tablo diye.
Şimdi bebek ölüm hızında en yüksek.
Bebek ölüm hızının en yüksek olduğu.
Yani şimdi Bosna Hersek'te savaş varken, bilmem e, Tacikistan'da iç savaş varken e, Arnavutluk'ta, e, Çeçenistan'da koşullar hepimizce Kosova'da malumken e, Türkiye'nin bebek ölüm hızı, anne ölüm hızı bütün bu ülkelerden daha yüksek. Ve bunun böyle olması için de hiçbir sebep yok ortada. Türkiye'de hekim de var, Türkiye'de kaynak da var, Türkiye'de e, ilaç da var, Türkiye'de her şey var ama Türkiye'de e, yerli yerinde değil ve işler ehline verilmiş değil.
Bak ama Serdar'cığım, burada bir saplama yapmak istiyorum.
İşler ehil ellerde değil.
Ee, çok yanlış düşünceler var. Ee, hekime mecbur hizmet çıkarınca sanki sağlık sorunları halledilmiş gibi bir mesaj verildi. Değil mi? Yani <laughs>
Tabii bu son derece yanlıştı. Sonra Türkiye'deki sağlık sorunlarının hekime fatura edilmesi son derece yanlış.
edilmesi ya.
Yani bebek ölümleri yüksekse bu sularda mikrop var. Çocuk sudan mikrop alıyor. Anne eğitimli değil. Anne doğru beslemiyor çocuğunu. Veya sıtma yüksekse bu demek ki sulama alanlarında efendim
Akraba evlilikleri var değil mi? E, bebek ölüm
Akraba evlilikleri var yani.
akraba evlilikleri var.
hızıyla ilgili.
Yani işin sosyal, çevreye bağlı ekonomik sebepleri var. Ve bunlar da hekimle ilgili değil. Hekim ancak bütün uzun bir zincirin sonunda artık hastalanmış insanın son noktada karşı karşıya geldiği insan olarak ortaya çıkıyor. Ve biz eğer sorunun çözümünü mecburi hizmette, hekimde vesaire ararsak bu yanlış olur.
İşte yapılan buydu zaten. Onu, evet.
Yapılan buydu. Türkiye'deki sağlık reformu çalışmaları bin dokuz yüz doksan üçe kadar devam eden çalışmalarda nasıl yaparız da meseleleri kökünden çözeriz.
Evet.
Buna yaklaşılıyordu. Ama sonuç olarak ne oluyor? Hekimle e, vatandaş, hasta karşı karşıya bırakılıyor. Sanki bütün bunların sorumlusu, kuyrukların sorumlusu, hastanedeki kirliliğin sorumlusu hekimmiş gibi karşı karşıya kalıyor.
Evet.
Ve ben şunu gördüm, elli iki ülkede çalışıyoruz şu anda. Gerçekten ben Türk'üm diye söylemiyorum, sizler meslektaşımsınız diye söylemiyorum. Şu bir gerçek ki bizim hekimimiz fedakar.
Evet.
Bizim hekimimizin yüreği geniş. Bizim hekimimizin hastaya bakışı sıcak. Elini tutması yürekten.
Evet.
Ve bu özellikler ne Alman hekiminde var, ne İsveç hekiminde var, ne de Rus hekiminde var. Hekimimizin kıymetini bilelim ama sorunların çözümünü de hekimden beklemek çok büyük haksızlık.
Serdar'cığım lafını unutma. Bir aramız var hocam. Arkadan devam edeceğiz efendim.